Dudak dolgusu mu yaptırmalıyım, dudak renklendirme mi? Yoksa her ikisini de mi tavsiye edersiniz? Peki o zaman hangisini önce yapacağım? Dudak dolgusunu mu yoksa renklendirmeyi mi? Bu soru bana çok soruluyor. O yüzden bu videoda bunu anlatacağım. Öncelikle cevabı çok basit. Bu kişiye göre değişir. Tamamen kişinin kararı olur. Biz hangisini tavsiye ederiz bunu anlatacağım. Örneğin eğer dudaklarınız ince ve siz ince olmasından mutluysanız eğer sadece renklendirme yaptırabilirsiniz. Dudak renklendirme ile belirsiz olan dudak çerçeve hattınız belirginleşir, dudağınız renklenir ve bu sayede olduğundan daha dolgun ve genç görünür dudaklarınız. Ancak dudaklarınız ince ve siz ruju ya da dudak kalemini dudağınıza taşırarak çerçevesinin dışından sürüyorsanız eğer, sadece renklendirme ile dudak çerçeve hattının dışına çıkarak büyütme yapmıyoruz. Dudak çerçeve hattının dışına çıkılarak renklendirilirse eğer normal böyle bakıldığında iyi durabilir dudaklar ama gün ışığına dışarıya çıkıldığında dudağın dışına taşılar, taşılarak bir işlem yapıldığı belli olur. Bu da doğal bir görüntü olmaz. Bu yüzden biz bunu asla tavsiye etmiyoruz ve yapmıyoruz. Eğer dudağınıza taşırarak ruj ya da kalem kullanıyorsanız mutlaka önce dudak dolgusu yaptırmanızı tavsiye ederiz. Dolgudan bir ay sonra da dudaklarınızı renklendirebilirsiniz. Yani aralarında bir ay olduğunda hem dolgun hem de renkli, çerçeve hattı belirgin, bakımlı dudaklarınız olacaktır. Dolayısıyla her ikisini de yaptırmanızı tavsiye edebiliriz. Bazen dudakta minik asimetriler olabiliyor. Örneğin üst dudak alta göre ince olabiliyor ya da tam tersine altı ince olabiliyor. Ya da üstünde böyle minik bir daha önce kapanma, daha yüksek durma ya da üstünde bu taraf alçak, bu tarafı yüksek gibi durumlar olabiliyor. Bu durumları giderebilmek için biz yine dolgu tavsiye ediyoruz önce. Dudak dolgusu dudağı sadece hacimlendirmek için yapılmaz. Simetri sağlanması daha estetik, daha altın oran ölçülerine uyumlu, daha e, güzel görünen bir dudak e, elde etmek için de yapılır. Dolayısıyla dudakta asimetriler olduğunda biz önce o asimetrik halini renklendirmektense önce simetrik hale getirip sonra renklendirmeyi tavsiye ediyoruz. Yani hepsi kişiye özel. Bu yüzden mutlaka sizi yüz yüze görmemiz faydalı ve sağlıklı olacaktır. Sizi gördükten sonra ve sizin tarzınızı anladıktan sonra, sizin bu işlemlerle neyi hedeflediğinizi, neyi istediğinizi anladıktan sonra sizi en doğru ve sağlıklı şekilde yönlendiriyoruz. Umarım sorunuza yanıt olmuştur. Başka sorularda, başka videolarda görüşmek üzere.